Oğlum tav tavuk musun, horoz musun, nesin sen? Ne olduğunu düşünüyor acaba?
Hmm, nasıl bir şeysin sen?
Ne?
Sırt üstü yatıyorsun lan.
Allah Allah. He?
Ha, hipnotizme mi yaptın bunu? Ne yaptın lan? Yatıyor kalkmıyor ya. Harbiden küt küt atıyor yani. Vallahi billahi ya.
Rezil oldu. Horoz horozluğuna pişman oldu.
Hay, e, bir elleyebilir miyim?
Öyle.
Uy kuzum benim, kafasını seveyim.
Ha böyle kalkma lan yerinden sakın.
Kalkma sen yat, sen yat. Seviyoruz seviyoruz. Vay vay vay. Vay. Oğlum sende ne biçim yetenekler var la?
Yere git.
Ha?
Yani ben kedilerin böyle yattığını gördüm de horozların yattığını gör.
Vallahi ben de görmedim yani.
Dıp dıp dıp.
Oradan da kalkıp Muhammed Şükrü'ye bakıyor. Orada mı diye.
Evet.
He?
O orada olmasın gider bu.
Ne?
Şükrü sen bir saklan bak kalkacak mı?
Neden? Tamam.
Sen saklan git.
Kalkmaz ki.
Kalkmaz mı?
Kalkmaz.
Bak kalbi de nasıl küt küt atıyor.
He ya. Vay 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 vay.
Kalkmaz ki zaten.
Ha gördü. Burada burada gitmedi. Burada duruyor.
Kalk lan. Kalk oğlum kalk artık kalk. Söyle de kalksın.
Git.
Kalk lan.
Hadi ya.
Kalk kalk kaldır hadi kaldır. Kalk kalk.
La herif yerini sevdi ha, kalkma.
Yatsın. <laughs>
<laughs> Vallahi sevdi. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Bu ne lan? <laughs> Danaya bak yattı kalkmıyor ya.
Video mu çekiyorsun, fotoğraf mı?
Ya bunu var ya Face'te paylaşmak lazım ya. Ha aferin koçum benim. Kalktın
Korkunca
Tam
mı sonunda?
kötü.
al git la Allah'ını seversen şunu ya.
Boş.